Merhaba arkadaşlar, TeknOyun herkese merhaba, ben Abdüsselam Kara. İkinci bölüme herkes hoş geldi. Ben daha önce oynamıştım arkadaşlar. üç yüz seksen şey rekor kırdım tekrar. üç yüz seksen yaptım. Konvoyum da bakalım kaçtı, unuttum. Konvoyum da yirmi ikiydi, yirmi beş yaptım. üç yüz sekizdi, üç yüz seksen yaptım. Unuttum şeyi, hmm, rekoru. Her neyse arkadaşlar, ben devam edeyim. Arkadaşlar bana Facebook üzerinden hmm, oyun oynamamı istediler. Bilgisayar oyunları oynamamamı istediler.
Yalnız
Ben de tamam dedim. Özür dilerim arkadaşlar.
sana
Arkadaşım, kardeşim, pardon. Kardeşim konuşuyor. Arkadaşlar artık bura benim basitime geliyor ilk yüz yer. Çok kolay. Yani neredeyse tüm bölümlerde geçebiliyorum ama geçemediğim bölümler de oluyor. Fırat oyunda ben rekor kırdığım için oyundan bezmiş. Daha oynamıyor. üç yüzüncü basamaklarda e, demir gibi bir şey geliyor. Bu buz. Fırat'ı geçtik gördüğünüz gibi arkadaşlar. Paramı çoğalttım arkadaşlar. Kupa alamıyorum nedense. Ben de anlamadım.
e,
Özür dilerim tekrar arkadaşlar.
arkadaşlar arkadaşlara
Evet arkadaşlar, özür dilerim tekrar kardeşim.
arkadaş özür dilerim. Ne yapıyorsun? Gözümü batırıyorsun. Arkadaşlara de.
Ben susayım artık, kardeşim konuşsun o zaman. Para, para pek fazla almıyorum arkadaşlar. Öleceğiz.
Öldük arkadaşlar. Aldık. Aa, yeni aldık.
Aldı dese.
Yeni bir tane bir şey aldık. elli T L verdi. Herhangi bir kulede en az otuz katlık combo yap. Ha, otuz combo yapmışız. Hiçbir, hiç farkında değilim. iki T L verdi. Ben de anlamıyorum. Niye böyle azar azar para veriyor. Her neyse. Her zaman arkadaşlar, e, şey yapacağım. Hmm, nasıl desem. üç bölüm yapacağım her zaman ama tabii yükselteceğim.
S.
Yeni bir Facebook üzerinden oynamayı, yok bunu kendi Facebook üzerimden oynamayı düşünüyorum.
S. S. Yok S.
Diğer Facebook oyunlarında, diğer Facebook oyunlarında arkadaşlar başka bir Facebook'tan, yani TeknOyun hesabından oynamayı, yani oynayacağım.
Yok S.
Konvoy da artık bana basit geliyor. Bu iki yüzüncü yüzüncü katlar da bana basit geliyor. Ama iki yüzüncü katlarda yanabilirim. Yani yanma ihtimalim yüksek. Yüzde yanmıyorum daha. Ama yüzde de yanabilirim, böyle dalgınlığıma gelebilir.
S.
İşte öyle arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar, kadın izleyicilerimizin Kadınlar Günü, sekiz Mart Kadınlar Günü kutlu olsun. Onu da hemen söyleyelim.
Telefon
iki yüzüncü katlar benim için böyle biraz zor geliyor.
Telefon.
Orta seviye. Orta seviyeyi de başarıyorum bazenleri ama.
Telefon.
üç yüz sekseninci katı geçebilir miyim? Hiçbir fikrim yok. Ya, bence geçemem bu artık bunda herhalde. Evet arkadaşlar, yine yandık. iki yüz yetmiş yedinci kata geldik.
Arkadaşlar.
Kardeşime kızıyorum arkadaşlar.
Bilmiyorum.
Arkadaşlara söyle.
İlklerde combo yapmam güzel oluyor.
Arkadaşlara söyle.
Benim yaptığım taktikler de iyi. Bir de arkadaşlar Enes Kafi daha çok var.
Açmış.
Osmanlı bir oyun var. Adını unuttum. War of Blade miydi neydi?
Artı. Aslan.
Onu çekecekmiş videolarını. Ben Facebook hesabından çekeceğim.
Aslan.
Fırat Fırat da aynen şek- öyle şekilde ama Facebook üzerinden değil.
Fırat sesi a.
O her iki şekilde de çekecek herhalde.
Nino, Nino. Nino.
Yüzüncü kat da artık bana kolay geliyor.
Arkadaşlar göz. Arkadaşlar da söyle.
İnşallah arkadaşlar yakın bir zamanda, böyle çok yakın bir zamanda yeni kule açacağız arkadaşlar. Ama bunun için çok para toplamam lazım. Yani Ice Tower çok oynamam lazım. Özür dilerim arkadaşlar, YouTube'a birinci bölümü attığımda Ice Tower'ın yazısını yanlış yazmışım.
Abi, abi ayaklarım tut abi.
Yanmayacağız. Evet, yanmadık.
Abi ayaklarım tut.
Kusura bakmayın arkadaşlar, kardeşim biraz azgın. üç yüzüncü kata geldik arkadaşlar. İnşallah üç yüz sekizinci kata da gelebiliriz. üç yüz seksen pardon. Güzel gidiyoruz. Ama inşallah böyle güzel gitmenin devamını getirebilirim.
Paralar çok ama alamam. Yandım arkadaşlar, yandım. Başka çaresi yok. Evet arkadaşlar, yandım. Paramız bin yedi yüz bir.
İyi misiniz arkadaşlar?
bin dokuz yüz doksan dokuz olsun arkadaşlar. Şu bölgeyi almaya çalışacağım, yani alacağım. Bu bölge veya bu bölge. İkisi çok güzel oluyor arkadaşlar. Her neyse, beni izlediğiniz için teşekkür ederim.
Para alsana.
İyi günler, iyi yayınlar. Abone olmayı unutmayın.
Dur, para alsın.